Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarım evleri tamamlayacağız ve yanımda kim var sizce, kim var? Yıldız oyuncu var yanımda, Öykü. Bam bam bam. Bu Öykü'nün yarım evi, bu benim yarım evim. Bunları tamamlamaya çalışacağız. Sadece bu
Hepsini yapmamız gerekiyor.
yarım evler elimizde bazı bloklar var. O bloklar, sadece o bloklarla bu yarım evleri tamamlayabiliyoruz.
Evet.
Ve başla. Arkadaşlar en büyüğünü ben seçtim ama en az yapılmışı da ben seçtim. Böyle bir haksızlık olur mu ya?
Sorayım.
Benimki zemini yapılmamış. Sadece
İyi de benimkini de yapılmamış. Bir tek sen eksik.
seninkilerin duvarı yapılmış en azından.
Ben de daha zemin yok bir de. Ben değil ya. Tek sende değil, bende de
Bende duvar var en azından.
Arkadaşlar bu arada zengin de ev yaptı. Bu nedir ya? Birisi blok koyup koyup şey yaptı bana az önce arkadaşlar.
Onu ben yapmadım. Vallahi ben evimi yapıyorum.
Emin misin Hakan Uras? Arkadaşlar Hakan Uras yaptı diyenler varsa alta yoruma yazabilir.
Öyle olmasın, öyle olmasın. Hakan Uras yaptı diyenler like atsın. Hakan Uras bir şey yapmadı diyenler abone olsun.
Hakan Uras yaptı like atın arkadaşlar.
Yok ya.
Evet. Uras yaptı. Bak yine birisi yaptı.
Ben yapmıyorum.
Hakan Uras görünmez
Olmadım, ne diyorsun ya?
ışıklanmış iksir kullandı.
Hayır. Arkadaşlar ya. Kendisi yapıyor bana diyor.
Ben yapmıyorum arkadaşlar. Görüntü.
Yok yok, görüntüne ihtiyacım yok. Ben yapmıyorum ya.
Bana oldu Hakan Uras.
Arkadaşlar benim ekranım gözüküyor ya. Öykü ne diyor ya?
Hakan Uras sen yapıyorsun biliyorum.
Allah'a ben yapmıyorum.
Emin misin?
Eminim.
Patlatma. Patlatma.
Ankara 2 LD.
Patlatmadım ki de.
Ya senin ağzını Dünyaları yapıp tekrar bağlanıp deneyin diyor.
<laughs> Ben yapmadım, ben yapmadım. Hayır. Öykü gelin Öykü. Öykü hadi gel.
Tamam, video açık mı hala?
Evet açık da bir şey diyeceğim, bana bir şey oldu.
Sen bana yaptın, o da sana yapmıştı.
Hayır o değil.
Çünkü ben aranıyordum da yok böyle bir şey.
Oyundan çıkmadım da ben.
Oyundan
Sati $126,000 Carla.
Ha, arkadaşlar ya ne oluyor buna? Kod göstermiyor bana. İzin vermiyor. Baksana bir. Öykü bir baksana bu ne? Arkadaşlar niye böyle oldu? Dıt diye sesler geliyor, bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Bu olanları sonraki videoda anlayacağız arkadaşlar. Sonraki de videoda bay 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 bay. Arkadaşlar sonraki videoda bunu çözeceğiz.